Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Suriye sınırında güvenlik zafiyetinin sonuçlarının bölgeye ve Orta Doğu coğrafyasına etkilerinin araştırılmasını meclis gündemine taşıdı. yirmi milletvekilinin desteğini alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na araştırma önergesi sunan C H P Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Suriye ile olan sınırın silah giriş çıkışı dahil her türlü kaçakçılığın yapıldığı ve radikal köktenci terör gruplarının geçiş güzergahı haline nasıl geldiğinin araştırılması ve sonuçlarının tespit edilerek alınacak tedbirlerin belirlenmesi için araştırma komisyonu kurulmasını talep etti. Milletvekili Eryılmaz, A K P hükümetinin üç yılı aşkın süredir uyguladığı yanlış Suriye politikasının bölgemizi ve ülkemizi hızla bir kaosa doğru sürüklediğini belirtirken, Suriye ile olan dokuz yüz otuz kilometre sınırımız maalesef bu silahlı grupların denetim ve inisiyatifine bırakılmıştır. Suriye ile olan sınırlarımız adeta kevgire dönmüş, silah giriş çıkışı dahil her türlü kaçakçılığın yapıldığı ve radikal köktenci grupların geçiş güzergahı haline dönüşmüştür. Nitekim on bir Şubat iki bin on üç tarihinde Cilvegözü sınır kapısında yaşanan bombalı saldırıda dördü Türk vatandaşı, onu Suriyeli toplam on dört kişi hayatını kaybetmiş. on bir Mayıs iki bin on üç tarihinde de Reyhanlı'da Cumhuriyet tarihimizin en kanlı terör saldırısı gerçekleştirilmiş ve elli iki vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Reyhanlı ve Cilvegözü saldırıları aslında sınırlarımızın ve sınır illerimizin ne kadar ciddi bir terör tehdidiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koymuştur. En son Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in İçişleri Bakanlığı'na gönderdiği rapor, hükümetin üç yıldır saklamaya çalıştığı acı gerçeği ve tehlikeyi bütün çıplaklığıyla ortaya koymuştur. Sayın Vali için Suriye'ye geçişlerde genelde Türkiye topraklarını ve özellikle Hatay sınırlarını kullandığını, Hatay'a gelenlerin Reyhanlı'nın sınır köyleri olan ve otuz Mart seçimleri sonrası mahalleye dönüşen Bükülmez, Kuşaklı ve Beşaslan'ı, Altınözü'nde Hacıpaşa'yı, Yayladağ bölgesinde ise Güveçi'yi kullanarak sınır kaçakçıları vasıtasıyla illegal olarak Suriye'ye geçiş yaptığını ilan etmiştir. Mülteci, cihatçı, kaçakçı, kaçak işçi sorunuyla birlikte kentte güvenlik tehdidi had safhaya ulaşmıştır. Bölgede yaşanan bu süreç ülkemizde manevi kayıplar yanı sıra maddi kayıpları da beraberinde getirmekte, kaçakçılık olaylarındaki artış nedeniyle ülkemiz milyarlarca lira vergi kaybına uğramaktadır. Bölgede yaşanan bu güvenlik zafiyetini ortadan kaldırmak, yaşanması muhtemel saldırıların önüne geçmek ve ülkenin her tarafına dağılan sayıları dokuz yüz bini aşan Suriyelilerin oluşturduğu sosyal ve ekonomik sorunlara çözüm bulmak ve gerekli tedbirleri almak için acil ve etkin bir eylem planı oluşturmak hayati bir önem arz etmektedir ifadelerine yer verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Soma'da yaşanan felaketin benzeri bir felaketi yaşamamak ve bölgemizde gelişen olayların sebep ve sonuçlarını tespit etmek, alınacak tedbirlerin belirlenmesi amacıyla Anayasanın doksan sekizinci, İç Tüzüğün yüz dört ve yüz beşinci maddeleri gereğince meclis araştırması yapılmasını talep etti.